Merhaba arkadaşlar, bendeniz DümensizHoroz. Bu videoda Ankara'dan Saraybosna'ya gidişimi ve oradaki ilk gün tecrübemi anlattım. Hiç bekletmeden sizleri videoya davet ediyorum. İyi seyirler. Ankara Havaalanı'ndan hepinize merhaba. Sarajevo gezimin başlangıç noktası olan bu mekanda çok fazla vakit geçirmedim. İç lobiye geçmeden önce üç kez kontrole girdim. İlk seferde check-in'imi unutmuştum. İkinci seferde check-in'i yanlış bilete yapmıştım. Üçüncüsünde ise çok şükür geçmiştim. Sonra bu gördüğünüz tünelden uçağa doğru yürümeye başladık. İçimde garip bir his var. Ama Bosna için değil, İstanbul için. İstanbul'dan oldum olası tedirgin olmuşumdur. Çok karmaşık, kalabalık ve tehlikeli bir yerdir benim gözümde İstanbul. Burada İstanbul Sabiha Gökçen Havalimanı'nı görüyorsunuz arkadaşlar. Serisinden içeriye geçmek istedim bu sefer ne olur ne olmaz diye. Birkaç saatim vardı ama Ankara'da tecrübe ettiğimi burada tekrarlamak istemedim. Bu sefer her şey tamamken benim tarafımdan polis memurunda sorun oldu. Pasaportumu verdim, biletimi kesti, beni gönderdi. İçeriye doğru yürürken biletime gözüm takıldı ve satın aldığım firmanın logosu yoktu. Başka logo vardı. Hemen geri döndüm ve söyledim, bana Mısır bileti vermişsiniz. Ben Bosna'ya gidiyorum. Polis abla elini başına götürdü. Hay aksi minvalinde bir şeyler söyledi. Tam hatırlamıyorum. Sonra bana mailimi açtırdı. Biletimi gösterdi. Kusura bakma falan filan. Beni gönderdi. Bu da seni götürür falan yaptı. Tamam dedim ben de, ne diyeyim. Ama ben içten içe sevinmiştim. Çünkü ne de olsa bir anı kalmıştı yani. Burada Bosna Havalimanı'na inmiş bulunmaktayım. Burası havalimanının önü. BosnaHersek, Saraybosna'dayım arkadaşlar. Burada havalimanından gitmek istediğiniz yerlere taksi fiyatını gösteren bir tabela var ve fiyatlar bu şekilde. Havaalanından çıkıyorum ve başlıyorum yürüyüşe. Telefonum eSIM desteklemiyordu ve hattımı da yurt dışına açtırmamıştım. Bu yüzden internete bağlanamıyordum. Saraybosna'ya gelmeden önce kendime bir rota hazırlamıştım ve rotayı takip ederek yürümeye başladım. İlk hedefim troleybus durağını bulmaktı ve yaklaşık iki kilometre yol beni bekliyordu. Ben yürümeyi seven birisi olduğum için hiç büyük gelmemişti gözüme iki kilometre. Tek sıkıntı biraz soğuktu ve ilk defa yurt dışına çıkmış olmamın getirdiği ufak bir tedirginlik vardı. Ama özellikle tek başıma çıkmak istemiştim. Neyle karşılaşırsam karşılaşayım tek başıma halletmek istemiştim. Öyle de oldu çok şükür.
Bu arada bir parantez açmak istiyorum. Bu tarz video çekimlerinde yeniyim. Yeni olmamın getirdiği acemilikler var. Bunları kendim de gördüm izledikçe. Kusurlarımdan dolayı affınıza sığınıyorum ve devam ediyorum. Burada bir benzinlik vardı. Yan tarafı böyle boştu ve arkasındaki muhteşem dağ manzarasını sizler de görüyorsunuz. Sizler bu kadar muhteşem göremiyor olabilirsiniz kameramın kalitesizliğinden ve e, görüntünün titremesinden dolayı kusura bakmayın. Ama gerçekten muhteşem bir görüntü vardı yani. Buralar bana çok soğuk gelmişti. Belki de gittiğim mevsimle alakalıydı bilmiyorum ama binaların yapı tarzları beni çok soğuğa itmişti. Böyle çok yapışık, garip, sanki soğuk Rusya gibiydi yani. Bana öyle hissettirmişti. Burada Trolleybus durağını buluyorum fakat Bosna markım olmadığı için toplu taşımaya binemiyorum. Bu sefer hedefim Exchange Office bulmak oluyor. Sora sora Bağdat bulunur hesabı insanlara soruyorum ama insanlarda İngilizce pek olmadığından dolayı o hesap da offside'a düşüyor. En son dedim yol nereye götürürse ya bismillah. Merkezi bir yer bulmaya çalışırken denk geldiğim mahalle burası oldu. Havalimanından bahsettiğim mahalleye olan rotayı da görüyorsunuz. Benim ilk düzgünce vaktimi geçirdiğim mahalle oldu ve çok hoşuma gitti. Oradaki telefoncu dükkanı olsun, operatör bayisi olsun sıcakkanlı insanlardı ve bana çok yardımcı oldular. Daha ilk anlardan ben tekrar şükretmiştim. İyi ki ilk olarak Bosna'ya gelmişim diye. Burası baş çarşı arkadaşlar. Sonunda merkeze ulaşıyorum. Gelir gelmez bir Türk mekanıyla karşılaşmak iyi hissettirmişti. Bir çay molası verip devam ettim.
Uf, cevapi köfte. Bazlamanın arasına koyup yanına soğanı doğrayıp servis ediyorlar. Bu gördüğünüz top ise kaymak. Ben de şaşırdım garson kaymak teklif edince ama okey demiştim merak ettiğim için. İyi ki de merak etmişim. Ayranları biraz daha yoğurdumsu, yoğurdun epey cıvık hali ama tadı güzeldi. Mekan Meeting of Cultures noktasının Avusturya Macaristan kısmındaydı. Osmanlı tarafında, yani Başçarşı'nın o iç kısmında bir yerde vardı. Onu daha çok beğendim. Bu arada ikinci videoda anlatacağım bir iki yer var. Kesinlikle tavsiye ediyorum izlemenizi. Bu Meeting of Cultures noktasının bir tarafı Osmanlı mimarisiyken diğer tarafı Avusturya Macaristan mimarisine ev sahipliği yapıyor. Saraybosna tarih boyunca birçok medeniyetin kesişim noktası olmuş bir şehir. Osmanlı'dan Avusturya Macaristan'a, Yugoslavya'ya kadar farklı kültürlerin izlerini taşıyor. Tabii bu da farklı dini ve etnik grupların bir arada yaşamasını getirmiştir. Saraybosna, Hristiyan, Müslüman, Yahudi ve Ortodoks topluluklarını bir arada barındırmıştır. Bu yürüdüğüm yol Başçarşı'ya paralel bir yol. Adını anlamadım ama sanırım bir bulvar. Buranın sonunda da birazdan göreceğiniz A V M'ler var. Karşısına geçip hayıflandığım bir yapı oldu burası. Ben de güzel sanatlar öğrencisiyim. Öğrenim gördüğümüz yapıyla bunu kıyaslayınca gerçekten üzüldüm. İnşallah öğrencilere okullarının kıymetini biliyorlardır. Az önce bahsettiğim meydan. Ben burayı Kızılay'a benzettim.
Ve evet, gün sonu. Buradan da evime doğru yol alıyorum. İkinci videoda daha farklı mekanlar, Mostar ve daha farklı bilgilerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.